Anne.
Ne oldu?
Gel.
Ne oldu?
Gel.
Nereye geleyim?
Odama.
Ne oldu?
Anne bir ses duy.
Aa, bu da kim?
Anne sen kimsin? Allah. Ben uzaylı bir, iki. Uzaylı. Bizim evimize uzaylı giymiş.
Nereden girdin sen buraya?
Benim ışınlanma gücüm var.
Aa, Doğa?
Her yerden her yere ışınlanabilirim. Anne bu ne diyor?
Ne bileyim. Nasıl girmiş evimize bu?
Bizim, bizim önümüze yaklaşıyor.
Ben bir yakından bakmak istiyorum şu robota.
Ben de. Tamam.
Aa, çok değişik değil mi ya?
Aa, sana, sana ne bu diyor? Konuşmuyor.
Biri bize şaka yapıyor galiba. Ne dersin?
İçinde biri var.
Kim bu?
Uzaylıyı buradan evden gönder. Dışarı atmamız lazım. Allah! <laughs> Ha.
Doğa. Bu yaklaş. Bu Duru olmasın mı? Evet.
Allah!
Şimdi bak bana bak, bana bak bana. Şşt, Doğa, Doğa onu deneyeceğiz, tamam mı? Ne diyeceğiz biliyor musun ona?
Tamam. Ne?
Ona bir teklifte bulunacağız. Eğer zaten bunu kesin kabul ederse bu kesin Duru maskesini çıkaracağız, tamam mı? Tamam mı? Ona sor de ki gel boyama yapalım de. Git yaklaş.
Korkuyorum. Çok tatlısın. Çok tatlısın değil mi? Sen kimsin? Ben uzaylı bir, iki. Ama bu...
Duru'ymuş, gördün mü?
Abla beraber boyama yapalım mı?
<laughs>
Ee,
Duru, bu nereden geldi aklına bir söyler misin?
ee, biz doğayla oyun oynuyorduk dedim. Ee, dedim ki biz bununla video çekelim. <laughs> Şimdi ben uzaylı olayım.